Şu anda elli dokuz milyondan fazla kullanıcının kimlik bilgilerinin çalındığı ve sızdırıldığı ile ilgili ortaya atılan büyük bir iddia var. İbrahim Haskoloğlu adlı bir Twitter kullanıcısının attığı tweet'e göre E-Devlet ve devlete ait sitelerin verileri çalınmış, çalınan veriler ise sızdırılmaya devam ediyor. Açıkçası bu sızıntının gerçek olup olmaması pek bir önem teşkil etmiyor. Neden mi? Çünkü Türkiye siber güvenlik konusunu hiç önemsemiyor. Bu yüzden çok yüksek ihtimalle senin benim verilerim zaten internette bir yerlerde yer alıyordur. Devlet ise sızıntının yaşandığını yalanlayan bir açıklama gerçekleştirmiş durumda. İlerleyen günlerde bu konuyla ilgili daha fazla bilgi sahibi olursak yine bu konuyu gün yüzüne çıkartırız. Az önce Türkiye siber güvenlik konusunu çok fazla umursamıyor dedim ya, onunla ilgili ufak bir örnek vereceğim. Çünkü zamanında bizzat ben de belli başlı sistemlere sızıp açıklar buldum ve bu açıkları bildirdiğimde insanların nasıl bir bakış açısına, nasıl bir kafa yapısına sahip olduğunu açıkçası gördüm. Hacking eğitimleri aldığım zamanlar bir İngilizce kursuna yazıldım. Öğrencilere Wi-Fi şifresini vermiyorlardı. Hani neden vermediğimi sorduğumda ise öyle herkesle paylaşmıyoruz falan, lan biz buraya beş bin altı bin lira para vermişiz. Ne demek Wi-Fi şifresini vermiyorsun? Ben de oturdum o zamanki ergenlikle Wi-Fi şifrelerini kırdım. Ağına sızdım. Ağ içerisinde bulunan cihazlarda da bir zafiyet taraması yaptım. Ağ içinde yanlış hatırlamıyorsam yedi adet makine vardı ve beşinde işletim sisteminde bulunan kritik zafiyetler bulunuyordu. Taramamı daha da genişlettim ve e, router üzerinde bulunan bir açıkla karşılaştım. Bu açık sayesinde arayüze rahatlıkla girebiliyordum ve arayüzün içerisinde de ağ içerisinde bulunan bütün cihazların internet erişimini elimde tutuyordum. Derste hocam bir video açıyorsa ben o açtığı videoyu izleyememesini sağlayabiliyordum. Çünkü direkt olarak ağdan onu dışlama şansım vardı. Bu insanları gerçekten mağdur edebilecek düzeyde bir açık. Ben bu açığı gidip bizzat e, ilgili merciye ilettim. Dedim ki hocam böyle böyle bir durum var. Ağınız güvenli değil. Veri ve prestij kaybı yaşamamanız için ben de size bunu bildiriyorum. Tamam, yaptığım etik bir davranış değil. Kimse benden ağı kontrol et demedi. Ben bu işi yasa dışı olarak gerçekleştirdim. Yani tamamen bir gri şapkalı hacker olarak çalıştım ve ben bu aç-, bulduğum açığı bildirme kararı aldım. Herhangi bir ödül beklentim yok. Herhangi bir şey beklentim yok. Ee, daha sonrasında sordular, dediler ki bunu nasıl yaptın? Gel bize bir göster. Biz de ona göre şey yapalım, bilinçlenelim falan. Güzelce e, bilgisayarımı aldım, gittim oraya kurdum. Yaptığım işlemleri tekrarladım. Nereden nasıl giriş yapıldığını, bunun nasıl kapatılacağını gösterdim. Sonrasında da dedim ki eğer isterseniz ben bunu sizden hiçbir ücret talep etmeden yapabilirim. Ben sisteminizin içerisinde bulunan bütün zafiyetleri kapatmak istiyorum dedim. Bana dedikleri şey şuydu. Tamam dedi, sen şimdi boş ver. Ee, biz bilgisayarcıya haber vereceğiz. Bilgisayarcı gelir, o halleder. Sen boş ver, sen dersine git dediler.
Şok oldum. Yani e, ben bu, bu kadar umursanmamayı beklemiyordum. Tamam dedim, eyvallah, problem yok. E, bir iki gün sonra bilgisayarcı geldi. Beni yanına çağırdı, işte ne yaptın, nasıl yaptın bunları falan diye. Ona da anlattım, oturdum gösterdim. Dedim hani şu şekilde kapatalım, bu şekilde kapatalım falan. Ya ben adama on şey söylüyorsam adam on birini anlamıyor. Yani şey olarak söylemiyorum, yani bunu herhangi bir şekilde aşağılama olarak söylemiyorum ama adamın meslek kolu teknik kısım. İlgilendiği kısım donanım kısmı. Yani sen bir bilgisayarcısın, bilgisayar tamir ediyorsun, format atıyorsun, driver güncelliyorsun, ne bileyim bilgisayarın içini açıp parçasını değiştiriyorsun. Açık kapatma işini de bana bırak değil mi? Yani gel beraber yapalım de. Tamam ben halledeceğim, sen git, sen, sen sınıfına git dedi bana. Tamam dedim. Ama ondan sonra da böyle bir içim içimi yiyor bir şey değil mi? Hani ya diyorum bu adamın bunu yapabileceğini ben düşünmüyorum dedim ya. Kendi içimden. Hani böyle bir, bir, bir iki hani kapattık falan dediler ama hani bir gün bekledim, iki gün bekledim. Ulan baktım olmuyor. Hani merak ediyorum. Ben, ben üstüme düşeni o anda yaptım. Herhangi bir şekilde bunu üstelemem mantıksızdı. Ama kapatılmadığından da emindim. E, şifreyi girdiğim zaman, Wi-Fi şifresini girdiğim zaman yanlış şifre dedi. Şifreyi kırdım. Router üzerinde bulunan açığı kapatmamışlar. Sadece şifresini değiştirmişler router'ın. Yani hiçbir şey değişmedi. Yine aynı şekilde router arayüzüne girip istediğimin internetini kesip istediğime internet sağlayabiliyordum. Hatta Wi-Fi şifresini kendim bile değiştirebilirdim. Yani e, hiçbir şey değişmemiş. Ağ içerisinde bulunan cihazları taradığımda yine hiçbir şey yok. Yani yine beş tane cihazda o kritik zafiyet duruyor. Allah'ım dedim, neden ben bilgisayarcı olmadım ki? Yani insanları keklemek bu kadar kolay. Sadece bir Wi-Fi şifresi değiştirip, bir router'a router şifresi değiştirip insandan bu kadar parayı alıp gitmeyi nasıl başarıyorsunuz dedim. Böyle üzüldüm. Sonrasında yine gittim. Dedim ki hocam, bilgisayarcı hiçbir açığınızı kapatmamış. Yalnızca şifrelerinizi değiştirmiş. Bu bir önlem değil. Sokaktan geçen bir insan bu İngilizce kursunun parolasını tahmin edebilir. Yani yok bu kadar nasıl yapabiliyorsunuz bunu falan. Kadın bana şey dedi. Eğer sen bunu daha kurcalamaya devam edersen seni kurstan atmak zorunda kalacağız dedi. Sen şimdilik bunları boş ver, derslerine çalış dediler bana. Ben de aynen böyle baktım. Peki dedim hocam, tamam sen bilirsin. Problem yok, ne haliniz varsa görün dedim. Burada sizin prestij ve veri kaybınızı yaşamamanız için söylüyorum bunu. Yani ben bundan para almayacağım. Israrla da söyledim hocam, bırakın izin verin ben kapatayım. Hani kötü bir şey yapacak olsam zaten yaparım ve senin bunu anlayacak ne bilgin olur ne de fark edersin yani. Ruhun bile duymaz senin ben böyle bir hani kötü bir niyetim olsa ben bunu sana bildirmek yerine gelir senin internetinde cayır cayır fink atarım. Değil mi? Ben bunu sana bildiriyorsam adam akıllı senin iyiliğini düşündüğüm için bildiriyorum ben. Bana dediler mi abi sen işte kurstan uzaklaşırsın kardeşim. Peki problem yok.
Ne haliniz varsa görün. Ondan sonra tekrar Wi-Fi şifresini değiştirdiler. Tekrar modem şifresini değiştirdiler. Bir kere daha bilgisayarcı geldi falan. Onun arkasından ben tekrar kırdım. Ve bu sefer şifreyi bütün sınıf arkadaşlarıma dağıttım. Dedim arkadaşlar şifre xxx bilmem kaç. Buyurun. A girebilirsiniz. E sen nereden buldun? Karıştırma orasını kardeşim. Bu insanlar güvende olmayı hak etmiyorlar. Boş ver. Sen bunu al, kullan. Yani şu anda e, anlattığım şeyler böyle çok havalı güzel olarak geliyor olabilir. Fakat bu yaptıklarımın hepsi suç. Yani e, ben herhangi bir şekilde şikayet edilseydim ciddi manada ceza alırdım. Bu yüzden böyle şeyleri sistem sahibinin izni olmadan kesinlikle gerçekleştirmeyin. Ben o zamanlar dediğim gibi ergendim, çocuktum. E, kanım kaynıyordu. Biraz böyle hani sağa sola e, şey yapayım istedim. Hani bulduğum bilgileri nerede kullanayım istedim. Dedim ki burada bir açık arayayım bakayım. Ne var ne yok, nasıl oluyor? Suç muydu? Suçtu evet. Ama ben bu suçu insanların güvende olması için işledim. Fakat bu benim yaptığım şeyi aklamıyor. Bu yüzden e, yani o yaşlarda daha böyle en az dört beş firmayla görüştüm. Hani birebir onların izni olmadan gri şapkalı hacker olarak e, açıklarını buldum. Açıklarını bildirdim. Daha sonrasında yine buna benzer cevaplar aldım. Onları da başka videolarda anlatırım artık. Çünkü bu bir podcast videosuna falan dönüştü bir anda. Eğer sizin de böyle şeyler başınıza geldiyse lütfen aşağıya yazın. Hani okumak istiyorum gerçekten. Sadece bana mı böyle davrandılar?